Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte My Singing Monsters oynuyoruz. We are playing My Singing Monsters together but in Turkish language. This is very special for my Turkish followers. Thank you very much. You can watch my recent videos if you want in English. Gameplay for My Singing Monsters. Thank you. So this time for Turkish. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte My Singing Monsters oynuyoruz. Benim adım BayYolal. Beni YouTube videolarımdan takip edebilirsiniz ve her şekilde güzel oyunlarla vakit geçiriyoruz. Şimdi bunu bölüm iki olarak çekeceğim. Birinci bölümde ben herhalde bir iki sene önce falan çekmiştim. O zaman da Verdo'lardan eser yoktu. <laughs> Ee, şimdi ise az çok e, güzel bir <clears throat> strateji videosu çekebiliriz. Çünkü uzun zamandır My Singing Monsters oynadığınızı biliyorum. E, benim videolarımı takip ettiğinizi biliyorum. Yorumlara hep Türkçe video çektiğinizi biliyorum. Ve şimdi size sırlarımı anlatayım. Biraz uzun bir video olabilir, bilmiyorum. Elimden geldiği kadar hızlı konuşmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle Verdo'lar yayınlandığı için, yani artık e, oyunda var oldukları için e, her gün şu üç e, mücevheri, üç diamond'ı yani releye çevirmeniz lazım. Yani nota e, ya çevirmeniz lazım. Bu notalar bildiğiniz gibi Verdo almak için birebir. Şimdi markete gittiğiniz zaman ve canavarlara baktığınız zaman burada göreceksiniz yüz notaya Persona e, ve yüz notaya Stewart alabilirsiniz. Bu ikisi güzel e, ama bu e, canavarlar biliyorsunuz üst düzey canavarlar olduğu için olabildiğince bu canavarları beslemeniz lazım. Beslemek için ise bakın burada feed butonu var. Feed butonunda yiyecek yapmanız lazım ama yeteri kadar yiyecek yok. En iyi ve en etkili yol kek yapmak. Onu da bir sonraki adada göstereyim. Şimdi Vanya Ivan, Hazine Mustafa altmış dört, teşekkür ederim. Just Little Po, Andrew seksen dört yetmiş beş, tabi İngilizce okumaya alışmışım. seksen dört yetmiş beş seksen dört otuz sekiz B I senin arkadaşlık kodun. Flaming, Türkçe okuyayım bari. Vincent bir, <laughs> Edogaro, Dark Wolf. E, W okunmaz bizde, bizde ama V olarak okuyabiliriz. Şimdi bakın benim adamda markete gittiğiniz zaman e, şuradan yapı yapısallara tıkladığınız zaman, yani binalara ya da inşaata tıkladığınız zaman burada şu çok önemli arkadaşlar. Ben şimdilik hiçbir adama Unity Tree almadım. Yani birleştiren ağacı almadım. Bu ağacı silemiyorsunuz arkadaşlar. Oyunun bir kötü tarafı var. bir milyonu alıyorsunuz, koyuyorsunuz bir kenara ve ömür boyunca o orada duruyor. Şimdi eğer markete gidip bütün dekorasyon e, malzemelerini hepsini tek tek alırsanız ve Unity Tree'yi yani birleştiren ağacı alırsanız bütün canavarlarınız yüzde yüz mutlu oluyor. Şimdi bu mesela şu an yüzde yirmi beş mutlu. Nogin'e bakıyorum yüzde yirmi beş mutlu. Ama mesela <clears throat> bu canavarlar yüzde yüz mutlu olsaydı daha fazla para e, getireceklerdi. Şimdi benim param e, biraz az. Çünkü yirmi yedinci seviyedeyim ve param olabildiğince az ve idareli kullanmaya çalışıyorum. Ama neden daha fazla param olmasın? O yüzden canavarları mutlu etmem lazım. Canavarları mutlu edeyim ki daha fazla para kazanayım. Şimdi bu çok güzel bir strateji ve bir numara strateji. Bunu biliyorsunuz. Ama nasıl yapacağınızı bilmiyorsunuz. Şimdi o Unity Tree'yi alırsanız da adanızda yer kaplıyor. Adanızda yer kapladığı için de onu silemiyorsunuz. Dolayısıyla mesela şu an şu kısım boş gözüküyor. Yani canavarlar falan herhangi bir şey koymamışım. Eğer ben markete gidip Unity Tree'yi alıp oraya, oraya koyarsam onu oradan bir daha kaldıramıyorum. Ancak yerini değiştirebiliyorum. Tekrar söylüyorum, Unity Tree'yi alırsam ancak onu yerini değiştirebiliyorum. O orada kalıyor. Yani adada onu muhafaza etmeniz lazım. E kötü bir şey mi? Değil. Yani çok iyi iş görüyor. Yani şu canavarlar için mesela ben tıklıyorum canavara. Mesela kırk dört bin. Az önce tıkladığım baloncuk bunun üzerinde oluşmuyor. Eğer o Unity Tree'yi alırsanız bunun <clears throat> canavarların üzerinde bu baloncuklar oluşacak. Dolayısıyla önemli bir şey yani. Ama işte yer kapladığı için ve bizim zaten adalarımızın e, kapasitesi sınırlı olduğu için, yani şöyle baktığınız zaman yani çok da fazla aslında adalarda yer yok. Yani bir şuraya koyabiliyorsunuz canavarı. İşte şuraya koyabiliyorsunuz şu şekilde şöyle. Şuralar olabiliyor. Yani şu taralık alana koyabiliyorsunuz ama geri kalan yerleri koyamıyorsunuz. Özellikle kırmızıyla göstereyim. Mesela şuralara koyamıyorsunuz canavarları. Şöyle mesela şuralara, evet şuralara canavarları koyamıyorsunuz. Buralara canavarları koyamadığınız için arkadaşlar yer kalmıyor. Yer kalmadığı için de biz elimizden gelen en optimum çözümü bu şekilde yapıyoruz. Evet, şimdi su adasındayız. Kimler benim e, meşalelerimi yakmış hemen sizinle tanıştırayım. Sticks Love yakın arkadaşımdır. <laughs> altmış iki diyecektim. E, seksen iki doksan yedi sıfır bir altmış yedi N H Harley Kate, e, Gonzalo seksen iki altmış üç on altı seksen üç F L, Jarey Mon-, Monta-, Montova, tamam. Agrijava Slam Aka, çok zor bu isimler ya. Hi there. Hi to you. <laughs> Hi there, selam oradaki demek. Yani ne haber falan anlamında. Çok değil ama yani selam, selam ne haber tadında işte. YouTube Foxy, tamam. J The Legend. The Legend biliyorsunuz, e, efsane demek. Yani efsanevi olarak efsane. Seal Kamran arkadaşlık kodu seksen dört altmış iki seksen dokuz sıfır dokuz I L ve Shelbit bulduk. Hemen e, yani breeding structure ne diyeyim, yani üreme merkezi mi diyeyim <laughs> ne diyeyim bilmiyorum. Yani canavarları ürettiğimiz merkez. E, toprak adası.
Evet. Topla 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 topla. Canavar paralarını topla. seksen üç doksan üç doksan beş yetmiş dört G G Taz Hosan Epic Cybo Please Light Plant. E, ve unutmayın arkadaşlar, eğer izliyorsanız lütfen ayarlara gidip support'a basıp şu alttaki, bakın şu alttaki e, arkadaşlık numarasını şuraya adınızdan sonra yazın. Adınız gerçek adınız olmasın ama bir tane uydurma bir isim bulun. Mesela ben BayYolal diye uydurmuşum. Hakikaten Bay Yolal'ı uydurdum, <laughs> biliyor musunuz yani? Ya Bay şart değil. Ama Yolal benim soyadım yani ondan. Mesela siz, örnek veriyorum, sizin soyadınız mesela Demir'dir. Ne dersiniz? E, kimyadaki e, şeyi e, periyodik çizelgedeki tablosu F'dir mesela. Anlatabiliyor muyum? Öyle bir şeyler yapabilirsiniz. E yani sana kalmış. Belki de hayalet avcı falan yazabilirsin, bilmiyorum. E, King Anes yetmiş altı elli bir altmış dört otuz dokuz N D. Neden okuyorum bunları? Arkadaşlar sayfasına gittiğiniz zaman arkadaşı davet et diyorsunuz ve buradan arkadaşın kodunu yazarak ekleyebiliyorsunuz. Arkadaşları ekleyin ki onlar da sizin gibi meşalelerinizi yaksınlar ve ünlü olsunlar. Evet, Silent Beats, Meme Shorty, Sonic Heroes seksen beş, sıfır üç elli yedi seksen altı H M, I love BayYolal. Çok, çok teşekkür ederim. I love biliyorsun, seni seviyorum BayYolal demek. Yani hayranlarım var. <laughs> Ay, Just Os, e, Just da benim bir hayranımdır. yetmiş altı sıfır yedi yirmi seksen dokuz N B ve arkadaşlar ekleyin seksen üç doksan dört otuz beş elli altı N C. Şimdi Pango'yu buldum. Bunu ben Valbin'e koyacağım. Şimdi Valbin'e koymadan önce ne lazım bana? Octopus lazım. T-Rex, Mav, Drumpler, Pango, Kongl lazım. Şimdi Pango bunlardan bir tanesidir. Şimdi ben bunu koyduğum zaman o onu dolduruyor. Toplam, toplam benim ihtiyacım altı adet. altı adet benim bir tanesini doldurmuş oluyorum. Şimdi hemen Ateş Adası'na gidiyorum. Topluyorum, topluyorum her şeyi. Ya bu oyunun bir kötü tarafı sürekli tıklaman lazım ekrana ve böyle sinir ediyor. Tıkla oraya, tıkla buraya. Neyse işte arkadaşlar görüyorsunuz. Şöyle hızlı bir şekilde geçelim. Şu arkadaşı ekleyelim. seksen beş sıfır altı otuz altı elli sekiz L E Allosaurus, The M S M Boy Earth, Dexter Nift, Cynthia Light Mirror. Bu arkadaşı tanımıyorum. Bunu hiç tanımıyorum. Lütfi. Kitty Cat on dokuz elli beş. Arkadaş kodu seksen üç on altı altmış bir yirmi beş I H. E, Willy Watcher demiş ve Wolf Hacker demiş. Bunlar gerçek hackerlar falan değil. Bunlar uydurma. <laughs> Geçiyoruz. Şurada bu şöyle. Bu oyunun biliyorsunuz en büyük özelliği böyle bak geç bak geç. Mesela bu odaya bakıyorum. Evet, şöyle bakıyorum. Arkadaşlar siz videoyu durdurun. Bu arkadaşlık numaralarının hepsini ekleyin arkadaşlar. Tamam, bakıyorum, geçiyorum. Hemen Ethereal. Şimdi on dakikaya çekmek istiyorum videoyu ama on dakikayı hep aşıyorum. Şimdi bu odadaki stratejim de şu. Şimdi ben Gaz'ı bulamam.
Çünkü doğrudan bu adada gazı bulamıyorsunuz. Eğer doğrudan almak isterseniz marketten gaz için para ödemeniz lazım. Para da, e, burada diamond yani mücevher olarak dönüyor. Şimdi bin iki yüz elli mücevher nereye? Bendeki altmış bir mücevher nereye? Yani ben altmış bir tane zor buluyorum. Burada bin iki yüz elli istiyor. Yani uçuk kaçık şeyler. Bunlar, bunlar ol-, olacak işler değil arkadaşlar. Yani <laughs> hani sen gidip de ben bu, e, canavarı seviyorum. Yok işte bu di-, canavar dişli çarktan oluşuyormuş. Yok burada nükleer, e, atıktan meydana gelmiş. Yani bunlar saçmalık yani. Bu çok çok zor bir şey bu. Dolayısıyla arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Önceki diğer adalarda bu canavarları buluyorsunuz. Sonra Ethereal adasına, yani gerçeküstü adasına aktarıyorsunuz. Şimdi Wabin adasında bir video çektim. Herkes çok olay yarattı. E, yüz elli sekiz tane bakın shard verdi. Yani bana shard'ı biliyorsunuz, yani değerli taş diyelim. Şimdi ben bu adayı bu iki çarpı ikilik bakın iki kutucuk çarpı iki kutucuk toplam dört kutucuk var. bir, iki, üç, dört tane kutucuk var. Şimdi bu kutucuk gördüğünüz gibi yani bütün ada her tarafta kutucuklardan oluşmuş. Bakın kutucuklar. Şimdi ben bu adayı öyle çok doldurayım ki ve o kadar çok, e, canavar sığsın ki, yani benim amacım bu adaya canavar sığdırmak. Dolayısıyla en küçük canavardan, yani imkanım olsa tek karecikten koyarım. Dünya kadar bana canavar olur buraya. Tamam mı? Ben bu canavardan o kadar çok koyayım ki bu canavarlar bana sürekli ya gıda versin, ya para versin, ya mücevher versin, ya anahtar versin, yani versin de versin. Dolayısıyla buralar benim gelir kapım. Ne kadar çok canavar sığdırırsan sen Wabin adasına, tamam mı? O kadar çok kazanç elde ediyorsun. Zaten oyunda kazanç elde edince bir sonraki seviyeye geçiyorsun. Sürekli seviye atlamalı bir oyun olduğu için arkadaşlar ve arkadaşlarınızla oynadığınız bir oyun olduğu için değer göstermeniz lazım. Ve hiçbir şekilde canavarınızı beslemeyi unutmayın. Kabile adasında canavarınızı mutlaka besleyin arkadaşlar. Bunlar önemli şeyler. Yani en az on beş, hadi ben on altı yapayım. Burada güzel güzel şarkı söylüyorlar. Çok da dokunmak istemiyorum herkes çünkü şarlıyor bana. Ee, yok işte benim canavarımı adadan attım falan filan. Hiç gereksiz şeyler. Aslında tek başıma olmak istiyorum ama işte olmuyor. Çünkü bir şekilde mücevher kazanabiliyorsunuz. Evet, Composer adasında, yani Beste adasında şarkı bestelemiştik. Biliyorsunuz Baby Shark, yani bebek köpek balığı gibi bir şarkı var. İngilizce'de e, o köpek balığın şarkısı. Do, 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 do. Gelip dinleyebilirsiniz. Şimdi ben bakıyorum kaç kişi beğenmiş mesela. Yani bütün gözlerim orada. Mesela şu an on yedi bin üç yüz on üç kişi beğenmiş. Bu manyakça bir şey. Ama hakikaten seviliyor ki beğeniliyor. Beğeniliyor ki seviliyor. E, seviliyor ki beğeniliyor. Beğeniliyor ki seviyor. <laughs> Seviliyor. Tamam.
Siz de yapın. Sizinkiler de güzel olur. Peki nasıl yapıyoruz arkadaşlar bu şarkıları? Şimdi öncelikle bir tane canavarı alıyorsun. Canavarı aldıktan sonra burada bakın bestele diye bir buton çıkıyor. Sonra o canavara ait burada bir portre çıkıyor. Burası sol anahtarı var biliyorsunuz. Bu sol anahtarı şu. Sol anahtarı. Niye sol diyoruz? Çünkü sole oturmuş. Şimdi şurası biliyorsunuz sol. Değil mi? Şimdi şu do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Yani ikinci oktavın e, e, ikinci oktavın do, do'su. Re, mi, fa. Tekrar geriye doğru şuradan gideyim. So, fa, sol, la diye gidiyor. Yani bu kadar. Oyunu zaten buraya kadar yapmışlar. Yani bu da yetiyor zaten. İki e, oktavda şarkılarınızı besteleyebiliyorsunuz. Bütün şarkılar buraya sığabiliyor. Ona göre işte böyle üflemeli, çalmalı şeyleri, canavarları koyabiliyorsunuz. Yani tabii bu biraz e, sizin hayal gücünüze kalmış. Şimdi Altın Adası çok saçma. O kadar, o kadar saçma bir adı ki yani ben hayret ediyorum doğrusu. Yani buraya canavar koymanın hiçbir anlamı yok. Hani gaz var, gazı koyamıyorsun arkadaşlar. Yani gaz buhar olup uçuyor. Grumpa'yı koymak istiyorum, koyamıyorsun. Buraya ait değil diyor. E o zaman niye böyle canavarlar var? Yani Altın Adası'na canavar koyamıyorsam bunun burada ne alakası var? Ama koyunca size hedef veriyor. Ha diyor ki işte bu canavarı bul. Bakayım şurada kesin vardır. Kesin var. Bak var ha, biliyorum işte. Ya o kadar saçma ki. Yani Cube'la bu Altın Adası'na koy. bir milyon sana e, altın vereceğim. Değil de ben onu zaten yani bir günde kazanıyorum. <laughs> Yani saçma. Sen bana bir defa veriyorsun, daha da vermiyorsun. Unutup gidiyorsun. Yani o kadar saçma ki. Yani hayret edersiniz yani. Dry the Great, Franco e, Benjamin, e, My Singing Pango, benim şarkı söyleyen Pangom demiş. Güzel fotoğraf ama beğendim. seksen üç otuz yirmi iki otuz altı G M. Evet. Light Plant Place demiş. kırk dört doksan üç kırk dokuz üç. Mesela bu arkadaşın, ha yok şöyleymiş. seksen dört kırk dokuz otuz dört doksan üç K H'ymiş. James M. Your friend code. Evet, İngilizce alışmışız ama arkadaşlık numarası seksen iki kırk üç on bir kırk dört J G ve Plant Adası'nı, yani çayır çimen adası. Burası hakikaten öyle ya. Plant, çayır çimen adası. <laughs> Evet, gaz var bir tane bende arkadaşlar. Gazı en köşeye oturttum. Gazın yeri güzel. Şimdi manzara görüyor. Yapmayın öyle. <laughs> Ve e, T-Rex'u bulmuşum. Hemen T-Rex'u münasip yere koyuyorum. E, bir tane daha T-Rex yapıyorum. Benim dinozorum. Biliyorsunuz T-Rex'ten geliyor aslen. T-Rex demiş adamlar. Ya işte böyle genellikle. Arayan demişiz. Waking Goblins. Bunlar böyle. Şimdi bakın geldiniz dükkana, yapacaksınız. Bir şeyler pişireceksiniz. Ne pişireyim? Kek pişireyim. Keki pişirin arkadaşlar. Bakın bu büyük salata, big salad en alttaki, yani şu. E, çok saçma. Yani bundan bir tane yapacağınıza kekten iki tane yapın. Çünkü bakın yedi yüz elli bin yazıyor ya şurada.
Bakın şurada yedi yüz elli bin yazıyor. E, burada beş yüz bin yazıyor. Yani ben zaten beş beşten iki tane versem, bundan bir tane versem yani aynı bile olmuyor. O yüzden o kadar saçma ki yani o kadar saçma ki yani inanamadım. Yani şu, e, bir sene falan oluyor herhalde ya da bir buçuk sene falan oluyor piyasaya çıktı. E, ya şu zaten vardı. Bundan iki tane yapıyorsun ama buna eşit olmuyor. Ya o zaman ben ne anladım bu işten? Zaten bakın yani e, artış oranı da aynı şekilde değil yani. Çok saçma. Yani beş veriyor, elli alıyorsun. yirmi beş veriyor, iki yüz elli alıyorsun. Sen diyorsun ki tamam ben bunu onunla çarpayım. Yani şu beşi onunla çarpayım, elli bulayım diyorsun. E tamam yüzü onunla çarptım, bin buldum. E güzel. E beş yüzü yüzle çarptım. Pardon, beş yüzü onunla çarptım, beş bin buldum. Yine bin beş yüzü yani onunla çarpıyorsun. Anlatabiliyor muyum? Mesela yüz bine sana hindi veriyor. Onunla çarpıyorsun, bir milyon yapıyor. Yani kek de öyle mesela. Tamam mı? Yani o hep onunla çarpıyorsun. Kek beş yüz bini onunla çarpıyorsun. beş milyon yapıyor. Ama geliyorsun büyük salatayı, e, yedi yüz elli bin diyor ya. Ya onunla çarpıyorsun. Bunun fiyatının yedi buçuk milyon olması lazım. Yani bunun fiyatını on yazmışlar. Yani, yani bu ne perhiz, bu ne salatalık turşusu. Yani saçmalığın daniskası yani. Ben buna şok oldum yani. Resmen şok oldum yani. E, yani akıl kârı bir şey değil. Hiç değil hem de. Ha, bir diğer konu da şu iki canavar. Şu iki canavar birbiriyle nasıl yani bir araya geliyor da aynı canavar oluşuyor yani. Ve aa, yanlış yaptım. Neyse. Yani şunu demek istiyorum. Mesela geliyorsun soğuk ada, işte buz odasında D J'yi seçtin, tamam mı? Gittin Rare D J'yi seçtin. Yani yüzde yüz ihtimalle D J alacağın belli. Ama başka bir canavar elde edemiyorsun. Halbuki e, ama gerçi o zaman da oyunun o şeyi bozulur yani organikliği bozulur. Yani şunu demek istiyorum. Mesela Pango'yu seçtim. Rüzgar, kar. Tamam mı? Mesela Mav'ı seçtim. Su, kar. Yani şimdi mesela bana yağmurla yani suyla rüzgarın karışımı bir şey vermeyecek muhtemelen. Baktığım zaman evet bir tane daha mav verdi mesela. Neyse. Yani hiç hoşuma gitmiyor. Yani bu e, bazı konularda ben zaten çok dertliyim. Beni e, geçmişten bu yana izliyorsanız biliyorsunuzdur. Ama şunu da söyleyeyim. Bu bir stratejidir. Şimdi dört elementi var e, D J'in. Neymiş bu dört element? Tıkladığım zaman ben bilgiye bastığım zaman görüyorum burada. Şimdi rüzgarı var, yaprağı var, suyu var, karı var. Bu da dört elemente tekabül ediyor. Şimdi dört elementi yaptığınız zaman arkadaşlar bu arkadaş güzel para getiriyor. Yani bayağı güzel para getiriyor. Yani şuna bakıyoruz, maksimum bakıyoruz. Maksimum yüz otuz sekiz bin lira kazandıktan sonra bu arkadaş bir anda daha fazla para kazanamıyor. Şimdi yüz otuz sekiz bin lirayı baz aldım.
iki yüz kırkı ihmal ediyorum. Şimdi onun ender bulunana baktığım zaman yüz yetmiş iki, yani sayı hakikaten arttı. Anlatabiliyor muyum? Bu çok önemli. Sayı burada artıyor. Şimdi şuna baktığım zaman Ethereal Adası, Grand Pie. Bu biraz korkunçtur. Korkmayın ama zararsızdır. Bu da iki yüz seksen dokuz. Yani ben şimdi bütün yiyeceklerimi bu Grand Pie'yi seviye yirmi yapmak için harcarsam yani kö- köşe olacağım ya. O kadar zengin olacağım ki köşe olacağım. Zaten dikkat ettiyseniz ben bütün canavarlarımı özellikle, e, dört elementten büyük olan işte D J, Quarrister, Shellbeat, e, Entbrat gibi canavarlarımı hep beslerim. Mesela onuncu seviye en az ve mümkünse on beşinci seviyeye kadar beslerim. Ama mesela bunlar bir element, yani bu su elementi olduğu için yani seviye dört yeterli bunlara. Hatta çok bile, ama hani gerek ve yeter koşul. Mesela şunu hiç beslememişim. Level bir diyor yani. Dizo hiç önemli bile değil arkadaşlar. Dolayısıyla ekonomik olarak, e, hızlı ilerlemek istiyorsanız ve seviye atlamak istiyorsanız şu çok elemente sahip canavarlara asılın arkadaşlar. Besleyin. Bol bol besleyin bunları. Besle kargayı oysun gözüne. <laughs> Bir de şu, e, ayna adaları o kadar saçma ki yani ben inanamıyorum. beş yüz yani mücevher, yani dediğim gibi arkadaşlar altmış bir mücevherim var. Ben geleceğim de şu ayna adaları bir daha, yani bir de şöyle bir şey var. Yani oyun en baştan yapmanı istiyor mesela sana. Yani yüz, e, diamond, hadi bunu aldın diyelim. Sonra geliyorsun mesela Plant adasına, yani Çayır Çimen adasına, aynı şeyleri bir daha falan. Yine aynen Entbrat'ı bulacağım. E, Clamble'ı bulacağım. Furcorn'u bulacağım. Yani bu canavarların hepsini tek tek bulacağım. Sonra yine yapacağım. Yani o kadar saçma geliyor ki bana ama oy, oyun işte oynuyoruz. Küçükken başlamışız, büyümüşüz, devam ediyoruz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu da ikinci Türkçe konuştuğum My Singing Monsters uzun soluklu videom olsun. Ve bakın burada ben teker teker topluyorum çünkü Unity Tree'im yok. Unity Tree'im olmadığı için de tek tek ben seçip bütün canavarları, e, şey yapmam lazım. Canavarların paralarını tek tek toplamam lazım. Eğer Unity Tree'iniz olsaydı bunu siz otomatik olarak yapabilirdiniz. Evet, şu an beş bin, pardon, beş milyon param var. beş milyon para biliyorsunuz sınır bizde. Tamam mı? beş milyon parayı gidiyorum. Şakırt şakırt. Hatta neydi onun bir şeyi var. Ee, parayı ne, nasıl bozdurmaktı? Ee, gani gani bozdurmak değil de neyse, parayı böyle şakır şakır harcayacağım. <laughs> Kek yapacağım arkadaşlar. Doğum günü pastası. Ama ilginç bir şekilde doğum günü pastasına adamlar kek diyor. Halbuki keke kek denir. Doğum günü pastası doğum günü pastasıdır ama buna kek deniyor. Hadi yaş pasta olsun. <laughs> Tamam, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Umarım güzel tüyolar elde etmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ama hakikaten abone olursanız sevinirim. Abone değilseniz de canı sağ olsun, ama eğer diğer arkadaşlarınıza abone, e, olun derseniz, yani Bay Yolal'a abone olun derseniz de seviniriz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Entbrat kadar neşeli olsun gününüz ama sakın bağırmayın. <laughs> Şaka yapıyorum ya. Keyfinize göre takılın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.